Merhaba değerli işletme sahipleri, değerli yöneticiler. Şirket kültürünüz büyümeye uygun mu? Bu soru üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Bu sabah bir işletme sahibi ve üst düzey yöneticileriyle bir toplantı yaptım. İlk defa tanışıyoruz kendileriyle. Bir webinarıma katılmışlardı. Sonra böyle bir strateji seansı yapmaya karar verdik. Söyledikleri şu konu aslında oldukça dikkatimi çekti. Büyümek istiyorlar, potansiyel var, birçok şeyi zamanında denemişler. Ancak yakındıkları konu şu, şirketteki davranış biçimi, çalışanların davranış biçimi iş sonuçlarını oldukça etkiliyor tabii. İşte aksiyonları alacağız diyorlar, almıyorlar. Ya da işte almamaları için bir sürü nedenler öne sürüyorlar. Ya da başka yerleri suçluyorlar. Bir takım hatalar var ama onları örtbas ediyorlar. Ve sonuçları kendi istedikleri gibi yorumluyorlar. Böyle bir çalışma kültüründen bahsetti. Yeni arkadaşlar da ekibe alıyoruz. Ve seçerken hani davranış şekillerine önem veriyoruz. Ancak bir süre sonra bu yeni arkadaşlar ya mevcut davranış şekline uyum gösteriyorlar ya da ben bu ortamda yapamıyorum deyip işletmeyi terk ediyorlar. E, yönetici de olsalar bu şekilde oluyor. Şimdi tam da böyle oluyor işte zaten. Ee, şimdi hani böyle bir bulanık suya e, temiz su e, koysanız bile eğer o bulanık suyu berraklaştıracak kadar temiz değilse bir süre sonra ne oluyor? O su gene bulanık olmaya devam ediyor. E, büyümenin önündeki en büyük engeldir. Bir işletmede eğer mazeret varsa, işte şundan dolayı yapamadım, bundan dolayı yapamadım, e, aslında daha çok sorunlara e, odaklanan e, bir davranış şekli varsa ya da suçlama varsa, işte şu departman bunu zamanında yapmadığı için olmadı, bana gelmedi ki bilgi, ona göre yapayım ya da bana bunu vermişlerdi bunu yaptım gibi. Ya da inkar varsa, aa, benim görevim miydi, ben mi yapacaktım, benden mi bekleniyor gibi bu davranış şekilleriyle işletmenin başarılı olması mümkün değil. Yani ne kadar sayıda çalışanınız olursa olsun. Dolayısıyla aslında bu işletmenin başarılı olabilmesi için çalışma kültürünün sahiplenir, hesap verebilir ve sorumluluk alan bir davranış şekline ve kültür değişimine ihtiyaç var. Bu bir değişim.
E, tüm çalışanları içeren bir değişim e, ve tüm çalışanların aslında bu şekilde bir değişime, dönüşüme ihtiyacı var. E, ve buna bir e, kültür değerleri çalışması da diyebiliriz isim koyarsak. Tabii bu çalışmanın sonunda e, aslında e, şirket sahibi yöneticileri olarak ne kadar tabii kararlı olduğunuz da çok çok önemli. E, bazı çalışma arkadaşlarımız e, değişmemeyi tercih ediyorlar. E, bazı çalışma arkadaşlarımız değişime ayak uyduruyorlar. E, ve yeni gelenleri de doğru bir şekilde seçtiğimiz ve doğru yerlere e, konumlandırdığımız vakit şirketin bir kazanma ve başarı kültürü oluşturuyor, oluşuyor. E, şirketler ekiple büyür. E, ancak buradaki bu davranış kültürü ve çalışma kültürü e, oldukça önemli. E, tabii ki yönetimle de ilgili olan bir şey. Çünkü olay yöneticiden e, ve daha da üstte şirk, e, şirket sahibinden başlıyor aslında. Çünkü o çalışanları onlar seçti, o çalışanları onlar yönetiyor. Bu tip davranış biçimlerine aslında izin veren e, ya da olanak sağlayan, ortamı da sağlayan e, yöneticiler ve işletme sahibi, böyle de görüyorum olayı. Ancak bu değişebiliyor mu? Evet, değişebiliyor. Burada topyekün bir çalışma yapmamız çok çok önemli. E, tabii ki böyle olmayınca ne oluyor? Aslında direkt e, işletmenin iş sonuçlarına etki ediyor. E, işte bahsettiğim gibi e, bu mazeretler, inkarlar e, ve suçlamalar e, sizin e, müşteri kaybınıza, e, verimsizliğinize, e, üretimdeki siparişlerinizi ya da e, projelerinizi zamanında teslim edememenize e, neden oluyor. Yani ne kadar çok müşteriniz bile olsa bunları doğru bir şekilde teslim edemediğinizde aslında işletme olarak da büyüyemiyorsunuz. Evet, bu konuda bu soruyu kendinize lütfen sorun. Şirket kültürünüz büyümeye ne kadar hazır? Eğer bu paylaşımı faydalı buluyorsanız çevrenizdeki iş insanlarıyla paylaşmanızı rica ediyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.